Evet arkadaşlar, Artvin Borçka'dan Arif Yeşil. Şimdi size etil alkolde propolisin nasıl çözüldüğünü, nasıl yapıldığını, hangi gramlarda kullanıldığını göstereceğim. Evet, elimizdeki etil alkol %96'lık tıbbi etil alkol. Hazırlanışı ise %96'lık etil alkolden 300 gram kendi elimizle ürettiğimiz, kendi kovanlarımızdan topladığımız saf propolisleri yaklaşık 900 gram, 890 miligram olarak önceden ölçüp döktük kavanozumuza. Biz bunları şimdi karıştıracağız. Bütün halde koyuyorum. Uğraşmaya istemedim. Çünkü propolis alkolün içinde yaklaşık 20 gün içinde kendi haliyle çözülecektir. 300 gram kendi propolimizin, Artvin'imize özgü propolisi alkole atacağız. Evet, alkolü alırken arkadaşlar güvenilir yerlerden alınız. Çünkü alkolün sahteleri, merdiven altı olan üretimleri var. Sağlığımız için tehlikeli olan ürünleri almayın. Evet. Alkole propolisimizi ekledik. Bundan sonraki evre alkolü kapağını sıkıca kapatıyoruz kavanozumuzun. Kış sezonunda bunu sıcak kalorifer peteğinin üzerinde kendi halinde bırakarak günde 2 dakika şu şekilde çalkalayarak, her gün 2 dakika çalkalayarak çözülmesini bekleyeceğiz. Çözüldükten sonra da ben size içindeki alkolün nasıl uçurulduğunu da göstereceğim. Evet, bakın yeni yaptığım hemen karıştı. Alkole karışmaya başladı. Daha önceden hazırlamış olduğumuz propolis kremlerimiz var. Bunu saf zeytinyağı ve propolisten ürettik. Ve aynı zamanda elimize geçecek olan propolis ekstratını şöyle damlacık şişeleriyle dolduracağız. 20 cc'lik şişelere. Tüketirken de 10 kilogramlık bir canlıya bir damla olacak şekilde ister bir bardağa dökerek, ister gargara halinde, isterse ekmeğe dökerek tüketebilir. Yani nasıl diyeyim, ben 90 kiloyum, 9 damlayı bir bardağın içine, suyun içine damlatarak içebilirim. Daha rahat olur. Daha içmek istemeyenler ekmeğe dökebilirler. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, iyi günler diliyorum.